Bismillahirrahmanirrahim. Sarf konusu. Ee, sarf konumuzda Ders-ü Salis Aşere on üçüncü ders arkadaşlar. Ee, burada tefaül ve tefaül. Tefaül, tefaül ve tefaül babları arkadaşlar. Tefaül babı ilk önce burada hem e, tefaül babı hem tefaül babı hem de ismi zaman ismi mekan konusunu görmüş olacağız arkadaşlar. İsmi zaman ismi mekan fiilin işlenmiş olduğu yeri veya e, zamanı ifade eder. Mesela diyelim ki mektebetün diyorduk. İşte ofis, yazı yazma yeri, ketebe gibi. Evet, e, tefaül babı. Bu bab, bu kalıp, bu fiil, arkadaşlar fiilden fiil türetiyoruz tabi. Bu bab, bu fiil kök harfleri feale kalıbının başına mazide, mazide fethalı bir T harfi, bir T harfi, evet, getirilip aynel fiili ortanca harfi, aynel fiili de şeddelenmesi suretiyle yapılır. Şöyle diyelim mesela arkadaşlar, e, mazi fiil cema'a, cema'a, cim, faal fiil, mim, aynel fiil, e, ayn, lamel fiil mesela, değil mi? Başına bir T getirdik. Bak T getirdik. Ondan sonra ortanca harf olan mimi de şeddeledik. Tecemma'a. Bu mazi. Maziyi elde etmiş olduk. Ondan sonra muzarisinin kalibine yetecemma'u, yetefe'alu, yetecemma'u. Evet, mastarının kalibine evet tefe'ulun, tecemmu'un arkadaşlar. Evet. Ee, keleme, evet, şurası. Tekelleme, yetekellemu, tekellumun. Evet, tefe'ale, yetefe'alu, tefe'alu. Nezele, tenezzele, yetenezzelu, tenezzulu. Ve benzeri gibi arkadaşlar bunları şöyle bir gözden geçirin. Evet, başına bir T getiriyoruz. Ortanca harfi de şeddeliyoruz. Bu şekilde sülasi mücerret bir fiilden beş, mazisi beş harfli olan bir fiil meydana getirmiş oluyoruz. Önemli not. Bu baba aktarılan fiillerin kazandıkları yeni anlamlar. Mesela şimdi mesela e, buradaki hadese fiili ile arkadaşlar tehaddese farklı anlamlar taşıyor. Cema'a ile tecemma'a ayrı farklı anlamlar taşıyor. Yani bu yeni oluşturduğumuz fiilin kazandıkları yeni kazandığı yeni anlam diğer bablarda olduğu gibi, diğer fiillerde olduğu gibi sözlük yardımıyla öğrenilmelidir. Asıl anlamı sözlük arkadaşlar. En sağlam anlamı sözlük, sözlüğe bakılarak öğrenilir. Not, bu babın muzari çekiminde iki T harfinin yan yana iki T harfin yan yana geldiği geldiği fiillerde çekimde e, okuma kolaylığını sağlamak bakımından T harflerden birisi düşürülür. Mesela burada arkadaşlar Ha burada mesela teteallemu diyoruz ya. Ha bu teteallemu diyoruz. Bak iki tane T geldi. Ha bunlardan birisi e, düşürülebiliyor. Düşürebiliyoruz. Mecburi değil ama düşürebiliyoruz. Evet. Harflerden, T harflerinden birisi düşürülebilir. Mesela e, tenezzelunun aslı ne? Tetenezzelu. Billah kolaylık olsun. Tecessesunun, tecessesunun tetecessesudur arkadaşlar. Öyle olmuş. Evet. Ee, burada örnekler, örnekler verilmiş. Şerufe, teşerrafe, yeteşerrafu, teşerrufun, tealleme, muzarisi yeteallemu, taallumun öğrenmek. Bak anlamlarını da verilmiş arkadaşlar. Mesela tehassene iyileşti. Yetehassenu iyileşiyor. Tehassunun iyileşmek. Değil mi? Bu da mazi, mazi fiil tealleme, teallema, teallemu mazi. Bu babın mazisinin çekimi. Evet. Tenezzele, tenezzela, tenezzelu. Tealleme, evet. Teallemtu, teallemna'ya kadar arkadaşlar. Tealleme öğrendi demek. Teallemtu ben öğrendim. Teallemna biz öğrendik. Evet. Yeteallemu öğreniyor mesela. Bu muzasi, muzarisinin çekimi. Yeteallemu, yeteallemani, yeteallemune, yeteallemune öğreniyorlar. Ama teteallemune siz erkekler öğreniyorsunuz. Eteallemu ben öğreniyorum. Neteallemu biz öğren. Neteallemu el-lugatel arabiyete. Biz Arap dilini öğreniyoruz mesela deriz. Evet. Evet. Emir. Emri nasıl? Teallem. Teallema, teallemu. Yani uktub, uktuba, uktubu gibi. Hani sülasi mücerred. Evet. Teallemu, teallem, öğren. Teallema, ikiniz öğrenin. Teallemu, sizler öğrenin. Teallemi, müennes. Sen bayan öğren. Teallema, ikiniz öğrenin. Teallemne, sizler öğrenin demektir arkadaşlar. E, Tefaül babı ile ilgili örnek cümleleri buraya arkadaşlar sizler kendiniz bak her cümlede bu babla e, babtan olan bir fiil kullanılmış. Bunları gözden geçirin. E, mesela tefekkere yetefekkeru değil mi? Yetefekkerul mu'minu fi halqillahi daimen. Allah'ın yaratmasını daima düşünür mümin olan. Mümin daima Allah'ın mahlukatı üzerinde tefekkür eder. Evet. Allah'ın yaratmasının üzerinde yeteallemu öğrenir. Tamam, yeteallemu evladuna çocuklarımız öğrenir. Eşya kesireten çok şey. Minet tilfazi televizyondan çok şey öğrenir çocuklarımız. Ve benzeri arkadaşlar bunlar bir gözden geçirin. Fiillere bakın mesela e, teferraka mesela burada. Mesela bu tefeccere, fecceret, tefeccere evet, ve benzeri. Evet, önemli not tefaül babının başındaki T harfi bazen bu tefe'ale başına bir T getirmiştik ya, T, T harfi bazen kendisinden sonra gelen harfe dönüştürülür.
Onun gibi ona dönüştürür. Ancak bu esnada aynı cinsten iki harf yan yana geldiği için idgam yapılır. Yani şeddelenir. Yani çünkü iki harftir, ard arda geliyor ve her ikisi de harekeli oldu mu arkadaşlar? Arapçada e, yani kaide olarak bunların şeddelenmesi lazım. Evet, şeddelen, idgam yapılır. E, okunmasını sağlamak için de bu sefer şeddeyle okumaya başlamak mümkün değil. İlk harf şeddeliyse okumaya başlamak mümkün değil. Okunmasını sağlamak için de başına esreli bir hemze getirilir fazladan. Genelde Kur'an metnin, metnine ait bu uygulamanın başlıca örnekleri şöyledir. Kur'an-ı Kerim'de bu tür kullanım vardır arkadaşlar. Mesela semi'a, semi'a, bu, bu, bu tefaül babına naklettik, başına bir te getirdik değil mi? Ortanca harf mimi şeddeledik, tesemma'a oldu. E şimdi bu te'yi sine, bak baştaki getirdiğimiz te'yi de sine çevirdik. Ondan sonra bu sini ikinci sine şeddeledik. Ha şöyle bir şey ortaya çıktı. Bu, şey, bu şekilde okumak da mümkün değil. Bu sefer başına bir tane hemze, esreli bir hemze getirdik. İ getirdik. İssemma'a. Tamam mı? İssemma'a oldu. Muzarisi yessemme'u. Evet. Ee, ismi fail biçimi diyor yani. İsmi fiili işleyen kimse. Musemmi'un mesela. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bunları şöyle bir gözden geçirin. La yessemme'une. La yessemme'une. Yani bu neydi aslında? Yetesemme'une. Yetesemme'uneydi. Bu ye, e, e, bu te, te sine dönüştürüp sin, sin sine şeddelendi. Yani la yessemme'une ilel melel alem. Seyezzekkerun. Seyezzekkerun. Seyetezekkerundu. Seyetezekkeru. O te zara dönüştürüldü, za zara idgam edildi. Seyezzekkeru men yahşa. Vallahu yuhibbul mutahhirin. Bu muttahhirin neydi? Mutatahhirindi. Mutatahhirin te ta'ya dönüştürüldü. Te ta'ya idgam edildi. O şekilde oldu. Evet. Arkadaşlar bunları gözden geçirin. Tefaül babı. Tefaül babı arkadaşlar. Bu da ikinci fiilimiz. Bu kalıp. Evet. Bu bab kök harfleri feale kalıbının başına mazide fethalı bir T. Bak bu T, A, bu T e, ektir. Evet. Ee, evet. Faal fiil ile aynı fiil arasında da bir elif. Yani birinci ile ikinci harf arasında da bir elif aşunu getirerek. Evet. Oluşturuluyor bu, bu bab, bu kalıp o şekilde oluşturuluyor. Arkadaşlar. <clears throat> ee, evet. Böyle elde ediliyor. Mesela mesela katele, katele, katele ne oluyor? Evet. Tekatele. Bak te getirdik. Bir de elif getirdik. E, birinci ile ikinci harf arasına. Başa te. Tekatele yetekatelu tekatulun. Yani çünkü tefaale uzarisi yetefaalu bu mastarı tefaulun e, arkadaşlar şeklindedir. Tekatele yetekatelu tekatulun. Sadafe tesadefe yetesadefu tesadefu. Mesela dehale tedahale yetedahelu tedahulu. Evet. Arkadaşlar bu şekilde e, ediliyor.
Evet. Ee, önemli not. Bir. Bu baba aktarılan fiiller, fiiller çoğu zaman işteşlik ifade etmekle birlikte, işteşlik yani beraber karşılıklı olarak bir şeyi. Mesela gülüşmek, dahake tadahake gibi arkadaşlar gülüştü. Dahike güldü ama tadahake gülüştü. Bakıştı mesela tenazara. Evet. Nazara baktı ama tenazara bakıştı. Nadiren de olsa bir eylemin yapmacık bir eda ile yapıldığını anlamını da veriyor arkadaşlar bunlar. Yani e, öyle gibi rol yaptı manasında. Evet, aşağıdaki tabloda verilen örnekleri inceleyebilirsiniz. Darabe tadarabe dövüştü. Dövdarabe dövdü ama tadarabe dövüştü. Bak işteşlik karşılıklı olarak bir fiili dövüşmek. Karşılıklı olarak birbirini dövmek var. Teba'ude uzak oldu. Tebaade uzaklaştı. Birbirine, her ikisi de birbirinden uzaklaştı mesela. Evet gibi. Ama mesela name uyudu. Mesela tenaveme uyuyormuş gibi yaptı. Rol yaptı bak. Rol yaptı manasını. Mesela cehile bilmedi, cahil oldu. Değil mi? Tecahele bildiği halde bilmemezlikten geldi. Bilmiyormuş gibi yaptı. Bilmiyormuş ayağına yattı. Mesela tecahülü arif var eğer ki edebiyatta biliyorsanız arkadaşlar. Tecahülü arif yani bile bile e, bildiği halde bilmiyormuş gibi yapmak. Evet. Evet. Arkadaşlar bu e, mazi çekimi. Bir tane örnek verilmiş burada. Bu babın. Bu da muzari çekimi. Evet. Verilmiş. Bu da emir çekimi verilmiş. Bunları gözden geçirin arkadaşlar. Evet. Ee, evet. Bu not. Bu babın muzari çekiminde iki tane T. Bak T başa getiriyor da iki tane T yan yana geldiği fiillerde muzarideki öyle oluyor. Mesela teteatefu var ya. Mesela mesela teteatefine gibi. Evet. E, iki tane fiilin yan yana geldiği e, fiillerde okuma kolaylığını sağlamak bakımından T harflerden birisi düşürülebilir. Birisi düşürülebilir. Mecburi değil, düşürülebilir. Mesela e, tenabezu ve la tenabezu bil elkab. Tetenabezudur bu arkadaşlar. Tetenabezudur. Evet, böyle. Bak asılları bu. Ama e, evet T düşmüş halleri şunlar arkadaşlar. Şunlar T düşmüş halleridir. Teteavenu mesela teavenu. Evet, e, şu. Li tearefu tearefu li tetearefu mesela. Evet. E, tefaal babıyla ilgili örnek cümleler bunları gözden geçirin. Ve bakın arkadaşlar sarf bilgisi önemli. O tefaül babının başındaki T harfi bazen kendisinden sonraki harfe dönüştürülür. Bir önceki babta olduğu gibi arkadaşlar. Ancak bu esnada aynı cinsten iki harf yan yana geldiği için idgam yapılır, şeddelenir. Aynı yine bir önceki babta olduğu gibi. Okunmasını sağlamak için de başına esreli bir hemze getirilir. Yine aynı şekilde. Genelde Kur'an metnine e, ait bu uygulamanın başlıca örnekleri aşağıdaki gibidir diye söylüyor. Sıra bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Bunları bir bakın arkadaşlar. Dönüşümü nasıl oluyor? Surası mücerretten vermiş ta şeye kadar. Evet. <clears throat> Örnekler. Burada örnekler de var. İssâkaltum mesela. Evet. İssâkaltum mesela burada. Evet. Feddâre'tum mesela. Feddâre'tum fihâ. Mesela feddârekum mesela burada. Evet. Bunları gözleyin. İsmi zaman, ismi mekan arkadaşlar. Bir eylemin gerçekleştirildiği yeri veya zamanı gösteren, yeri veya zamanı ifade eden fiilden türetilmiş isimlerdir. Bu sefer fiilden fiil değil, fiilden isim türetiyoruz arkadaşlar. Evet. Aslı fi, fiilden türetmiş. Evet, fiilden biz isim meydana getiriyoruz. Sülasilerde iki kalıbı vardır. Mef'alun ve mef'ilun kalıbı vardır arkadaşlar. İki tane kalıbı. Mef'ilun ismi zaman ve ismi mekan üç yerde mef'ilun kalıbında gelir. Mef'ilun kalıbı hangisinde, hangisinde geliyor? Aynel fiili, yani ortanca harfi muzaride kesreli olan fiillerde mesela celese yeclisu, muzaride kesre yeclisu, değil mi? Evet. Ee, <clears throat> ikincisine, ikincisi arkadaşlar misali vavi, yani vecede gibi, tamam mı? Vaade gibi arkadaşlar, misali vavi ilk e, harfi vav olan. Ecvefi ya'i, bir de ecvefi ya'i e, fiillerde bu mef'ilun kalıbında arkadaşlar geliyor. Bakalım. Nezele yenzilu. Bak ortanca harfin harekesi esre muzaride. Menzilun. Bak mef'ilun. Nezele indi. Yenzilu iniyor. Menzilun inme yeri. Yani insan günlük işini yaptıktan sonra indiği, konakladığı yer. Konut. Evet. Celese oturdu. Yeclisu oturuyor. Yeclisu. Bak. Meclisun. Mef'ilun gibi. Meclisun oturma yeri. Meclis. Büyük Millet Meclisi dediğimiz gibi. Bunlara şöyle bir bakın arkadaşlar. Vaka'a yaka'u. Evet. Misali vavi fiillerde mesela ve, ve ile başlayan ilk harfi ve olanlar, şunlar, şunlar arkadaşlar, şunlar. Vaka'a, evet, yaka'u mevki'un, mevki, düş, düşülen yer yani. Evet, vakafe durdu, yakifu duruyor, mevkifun durak. Evet, gibi arkadaşlar. Evet, mesela e, ecvefi ya'i olan fiile mesela bate yebitu, bak ecvefi ya'i veya safe yasifu, bak ecvefi, yani demek ki bu elifin aslı nedir? Bu e, yedir arkadaşlar. Ecvefi ya'i diyoruz biz ona. Muzari'de zaten belli oluyor ya olduğu. Evet. Mesela bununki de mebitun, masifun. Evet. <clears throat> Evet. E, ma, e, madifun, madikun, mesilun şeklinde geliyor. <clears throat> Evet. Şayet ismi zaman ismi mekanlar male ve aşe gibi yai ecve fiilden yapılıyorsa bunlar mef'ilun vezninde gelebildiği gibi mef'alun vezninde de gelebilir. <clears throat> Matarun ve mesarun örneklerinde Olduğu gibi ancak bunlardan ilki daha yaygın kullanıma sahip. Yani mef'ilun kalıbında olması daha yaygın kullanıma sahiptir arkadaşlar. Evet, mef'alun kalıbı yukarıda sıraladığımız üç durumun dışındaki sülasi fiillerde ismi zaman, ismi mekan mef'alun kalıbında geliyor. Mef'alun kalıbında geliyor arkadaşlar. Ee, muzarile, muzarilerindeki aynel fiili zammeli olmasına rağmen şu fiillerin ismi zaman, ismi mekanları, mekanları ise istisnai olarak yani, yani istisnai olarak bunları aklımıza tutacağız. Tamam mı? Mef'ilun kalıbında gelir. Kural dışı olarak. Mesela secde yescudu, yescududur normalde. E, evet. Mescidun geliyor arkadaşlar. Birinci yani birinci kalıp var ya, o diğerleri gibi geliyor. Şereka yeşruku meşrikun geliyor. Meşrekun gelmesi gerekirken. Evet. E, garebe yagrubu mağrebun olması gerekirken mağribun oluyor. Evet. Mescidun secde etme yeri. Secde, mescid secde etme yeri, ibadet yeri. Evet. E, meşrikun güneşin doğduğu yer. Evet. Mağribun güneşin battığı yer. Değil mi? Evet. Bunlar da harece, yahrucu, mahrecun harflerin mahreçleri diyoruz mesela. Mel'abın oyun sahası, laibe. Laibe oynadı, yel'abu oynuyor. Mel'abın oynama yeri mesela. Evet. Gibi arkadaşlar bunlara bakın. Not, bazı fiillerin ismi zaman ismi mekanları semai olarak, semai olarak arkadaşlar. Semai olarak ne demek? Yani yani irregüler, yani kuralsız, yani düzensiz olarak belli bir kurala bağlı olmadan semai, kulaktan dolma. Ancak o şekilde öğreneceğiz. Kullana kullana. Mef'aletun veya mef'iletun kalıplarında gelir. Mesela ketebe yazdı, yektubu yazıyor. Normalde diğer kurallara giderse mektebin diyeceğiz. Değil mi? Mektebin. Ama ne diyoruz? Mef'aletun. Mek, mef'alun değil de mef'aletun vezninde geliyor. Mektebetun. Derese ders gördü. Yedrusu medresun dememiz lazım. Medresetun diyoruz. Bak. Semai olarak böyle geliyor. Taba'a baskı. Ba, evet. Yani kitap kalem gibi şey ta, tab etti, bastı. Yetba'u basıyor. Matba'atun matbaa. Evet. Basım evi. Evet. Gibi arkadaşlar bunlar bir gözden geçirin. Evet. Mezid babların yani sülasi mücerredin dışında kalan mazisi dört, beş veya altı harfli olan en son altı harfli olabiliyor zaten mazi. Mazisi yani üç harften fazla olan babların ismi mef'ulleri arkadaşlar ismi zaman ismi mekanları ismi mef'ulleriyle aynıdır. İsmi mef'ulleriyle aynıdır. Bakınız on beşinci ders, on beşinci derste bu anlatılır diye söylüyor. Şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Mesela istagfere bağışlama istedi. Gafere bağışladıydı. İstagfere bağışlama diledi. Yestagfiru bağışlama diliyor. Onun e, arkadaşlar ismi zaman, ismi mekan, bir de ismi mef'ulleri aynı şey. Yani üç ayrı e, anlam ifade ediyor. Evet. İstağfere bağışlama diledi. Bağışlama dileme yeri, bağışlama dileme zamanı ve bağışlama dile, evet, e, dilenilen kimse. Evet, kendisi için bağışlama dilenilen e, kimse arkadaşlar e, müstağferündür. Müstağferün. Nasıl yapılıyor? Muzarisini yestağfiru'yu alıyoruz. Yestağfiru'yu alıyoruz. Şöyle yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Ee, pardon. Evet. Şöyle. Mesela istağfere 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 yestağfiru istağfere diyelim. Muzarisi yestağfiru firu yestağfiru nedir? Yestağfiru bağışlama diliyor. Yestağfiru bağışlama diliyor. Yestağfiru bağışlama diliyor diyoruz. Bu muzarisidir. Bunun ismi zaman, ismi mekan, bir de arkadaşlar e, ismi zaman, ismi mekan, ismi mef'ullerini yapmak için arkadaşlar a bu y'yi atıyoruz. Bunun e, yerine ötreli bir mim getiriyoruz. Tamam mı? He, ötreli bir mim getiriyoruz. Müstağfiru gibi oluyor. A bu bir önceki harf de esre ise burada olduğu gibi biz üstün yapıyoruz onu arkadaşlar. Sondan bir önceki harfin harekesi üstündeyse üstün yapılır ve burası artık isim olduğundan dolayı tenvinlenir. Mustagfirun. Mustagfirun olur arkadaşlar. Mustagfirun. Mustagfirun olur. Müs müs bu şeydi. Evet. Müs mustagfirun. Müstagfirun. Mustagfirun deriz. Mustagfirun. Mustagfirundur, mustagfirun diyeceğiz. Evet. Sondan bir öncekisi ne oluyor? Ee, üstün yapılıyor. Değilse üstün, üstün değilse üstün yapıyor. Mustagfirun. Bağışla, bu nedir? Ne oluyor? Bak, ismi zaman, ismi mekan oluyor. Bağışlama dileme zamanı. Mesela diyelim ki işte sabah namazından e, önce veya sonra. Bağışlama dileme zamanı. Bağışlama dileme yeri. Nerede bağışlama dinleniyor? Bir de bağışlama dinlenilen, kendisi için bağışlama istenilen kimse. Mesela vefat etmiş, onun için bağışlama istiyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar e, daha ileriki derste daha da buna vurgu yapılacak. Evet.
Evet. Bu şekilde yaptı. Örnek cümleler verilmiş arkadaş burada. Ve bu şekilde dersimiz bitiyor. Dördüncü, on dördüncü derse geldik. Evet. Allah hepinizi muvaffak eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.